Uçak mı uçuruyorsun? Wow, uçak öyle mi uçuyor? Wow. Wow, ne çok uçağın var senin. Wow. Selim'in de güzel güzel arabaları var. Majorette arabası var bir de, bakar mısınız?
Bitirme.
<gasps> Spiderman majorette arabası. Çok güzel bir araba bu. Ben çok beğeniyorum bu arabayı.
Bir de güzel bir araba.
<gasps> Bir de bu araba varmış. Çok güzel. Bu da harika bir araba.
Bir de bir mini var, bir şey var. Kafası açılıyor.
Hı hı.
Öyle.
Hı hı. Harika.
Benim mavi vardı onun gibi ama yok.
Hı hı. Melikşah. Bakalım neler varmış oyuncak araba kutunda. Wow, ne kadar çok oyuncak var. <gasps> Çok beğendim.
Türkiye.
Çok harika oyuncaklar var. <gasps> Burada Poli de var. Melikşah Poli de varmış ya burada. Melikşah'ın polisi.
Burada da Türk helikopteri var.
Hmm, Türk helikopteri. Çok güzel.
Böyle.
Hı hı.
Bu da kaz. Kaz.
Oo, çok güzel. Bu da çok güzel bir araba.
Burada da ben bunu sevdim.
Oo, süper. <laughs> Melikşah daha hevesli abisi.
Eşah.
Wow, ne kadar güzel bir araba Melikşah. Bunu da çok beğendim.
Bunu ben boyadım maalesef.
Hı hı. Çok güzel. Harika arabalar var.
Burada da Türk. Bu da Türk.
Bu da Türk mü? Bence harikalar.
Böyle, böyle yürüyor önce. Önce sağ kırka kadar sonra uçuyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Hmm.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi
Attends, attends, attends. Écoute, écoute. O zaman bana ona kadar sayar mısın Türkçe? Sonra bir de en français, bir de en anglais.
Tamam, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, on, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, Neuf, dix, onze, douze, non.
No.
Bir, iki, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Bravo. Melikşah hepsini döktün yerlere. Oynuyor musun? Oynuyor musun? Dede oynuyormuş dedesi. Oo, süper.